Evet, kaldığımız yazlıktan 10 dakika mesafede bir yere geldik, bir koya geldik. Didim'in güzel koylarından birindeyiz. Burada biraz denize gireceğiz. Biraz dinleneceğiz. Yani biz şeyi sevmiyoruz. Sahil, direkt şemsiyeler. Muhakkak ağaç olması lazım. Ağacın gölgeliğinde durmamız lazım, oturmamız lazım. Yine öyle bir yer bulduk kendimize. Oturuyorlar. Dalgaların sesi, gölgede rüzgarın yüzümüze vurması, serinletmesi çok güzel. Eylül'ün şu an 9 gibi, okullar bugün açıldı. O yüzden çok kalabalık değil. Evet, Eylül ayı zaten böyle yerlere gelmek için en güzel ay. En güzel mevsim, dönem. Burası Adnan Menderes Üniversitesi var burada. Onun sosyal tesisi var. Konum olarak Adnan Menderes Üniversitesi sosyal tesisi diye seçtiğiniz zaman yani hemen o civardaki sahil. Yani zaten her taraf ücretsiz. En sevdiğim yanı da bu yani. Neden devletin sahiline, alan sahiline para ödeyeceğim ki? Gelirim kendim şezlongumu koyarım. Şemsiyemi koyarım istersem. Herkes öyle yapmış. Burada ağaçlar var. İsterseniz ağacın gölgesinde otururum. Yani neden onlar para kazansın yani? Buraları kapatsınlar ki. Böyle olması lazım. Yurt dışında da böyle, Avrupa'da böyle, İtalya'da böyle, Yunanistan'da böyle yani. Böyle olması gereken bu zaten hani. Sorun para vermek değil. Hani para vermek de tabii ki kötü bir şey ama buralar böyle halka ait olmalı yani. İşte bu. Olay bu yani. Biraz suya gireyim. Ya da sahilde biraz durayım mı ki acaba? Hava çok güzel. 32-33 derece, 34 derece civarı.
Mısırcı amca geliyor.
Nereye isteyen?
Su çok güzel. İnşallah telefonu suya düşürmem. Şurada bakın, isterseniz su sporları gibi bir yer yapmışlar. İşte kiralık jet ski var, tekneler var. Su çok güzel, ılık. Evet, beyaz. Olay bu işte. Ben de biraz suya gireyim bakalım. Su güzel gibi.
Hatta güzel gibi değil, harika yani. Yani böyle kadife gibi kum, su. Gimbal'la çekim yapıyorum. Gimbal'la yaptığım zaman çekimi gerçekten çok daha kaliteli oluyor. İnşallah bundan sonra daha güzel videolar çekeceğiz. Ezel'e el sallıyorum uzaktan. Denizde kayboluyor. Birazdan denizde kaybolacak. Denizle bütünleşecek. O bir deniz kızı. Annesi gibi. Evet. Evet, suya girdim. Gerçekten harika. Sıcacık. Dibi olduğu gibi kum. Bayağı sığ. Gidiyorsun gidiyorsun, kum hep. Suyun dibi olduğu gibi kum. İleride ufak kayalıklar var ama onlar bir zarar verecek gibi değil yani. Evet, pırıl pırıl.
Görüyorsunuz cam gibi. Dibi olduğu gibi kum. Böyle bir su yok yani. Bu ayda kimse yok sahilde. Eylül ayı olduğu için çok güzel. Birazdan buradan çıkacağız. Karşıda şu ilerisinde bir ada var. Adacık ama incecik suyun içinden gidiyorsunuz. Bir yol var. Saplı ada diyorlar galiba. Sonra adanın etrafında da biraz görüntüler alacağım. Evet. Küçük balıklar var. Arada girip ayağımı ısırıyorlar. Çok yani zarar yok ama. Buraya gelin ve bu suyun tadını çıkarın. Adnan Menderes Üniversitesi Sosyal Tesislerinin hemen yanındaki sahil Didim'de. Su harika. Evet, biraz oturayım bari.
Evet, susamuru sahilde. Suyun tadını çıkarıyor. Evet, olmadı şu karşı Saplı Ada var. Biraz da şimdi oraya gidelim. Tekrar orada görüşürüz. Evet, denizimize girdik. Şimdi yazlığa doğru tekrar gidiyoruz. Gitmeden önce yol üzerinde çok güzel manzaralı bir cami var. Orada bir ikindi namazı kılacağım. Gerçekten çok güzel bir cami. Rahmetli Süheyla Yıldırım hayrına yapılmış. Kendisine 3 kuvallah bir elham okursanız. Bismillah. Gerçekten çok güzel bir cami. Çok da güzel manzarası var. Değişik bir çiçek var burada ama. Ezel, bu ne?
Çok güzel bir çiçek yani kaktüs. Sukulent gibi bir şey. Ay sukulent bence bu. Değil mi? Kaktüs değil de sukulent.
Kaktüs gibi bir şey. Çok değişik kaktüsler var burada.
Bundan var bizde. Evet.
Var mı?
Aşkın gözyaşı bu.
Aşkın gözyaşıymış.
Çok güzel.
Seyirtepe Ulu Cami. Gerçekten de Seyir Tepesi gibi.
Meyve zannettim. Meyve değil de kurumuş dedim herhalde. Meyve gibi bir şey kurumuş.
Manzarası gerçekten de harika.
Ezel, buradan manzaraya bir bakın gelin. Şu karşısı Saplıada. Hemen denizin içinden yürüyorsunuz. İncecik bir şurada görüyorsunuz. Yürüyüş yeri var. İnşallah oraya da büyük ihtimalle yarın gideceğiz. Denizin içinden yürüyerek adaya geçiyoruz.
Yürüyerek geçiyor. Yani sen de yürüyerek geçebilirsin.
Geçeriz, geçeriz.
Yürüyerek gideriz oraya.
Evet, geçeriz inşallah.
Evet. Denizin içinden yürüyerek geçiliyor ama dizine kadar geliyor, gelmiyor bile.
Gelmiyor dizine kadar Okan. Dizine
Gelmiyor, gelmiyor. Dizine gelmiyor. Ben içeri doğru giriyorum.
Tamam.
Çocuklar.
Ekelim mi Ezel yoksa burayı bırakalım mı? Bilmiyorum ki.
Ekelim ya, gideriz.
Öyle mi?
Bu da değişik. Bu da mezar çiçeği değil mi?
Evet. Aç kapıyı. Bezdigerbaşı. Açıl susam açıl. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir cami. Gerçekten güzel bir camiymiş. Evet. Şimdi namaz vakti.